Merhabalar. Bu gördüğünüz Pierre Cardin'in e, klasik diyebileceğimiz artık. Çünkü birkaç sezondur satılan, Türkiye'de bulunan e, modelleri. Bu yıl böyle birkaç değişiklik var e, modellerde. Hem genel anlamda detaylarını tarif ederken onları da belirtiriz. E, iki modelini ben size tanıtacağım. Birbirine çok yakın modeller. Yani ebatlar aynı, hacimler aynı, teknik detaylar aynı. İkisi de dört tekerlekli. Tüm boylarında dört tekerlekli özelliği var. Konforlu, rahat bir kullanımı var. Ee, T S A kilit sistemi standart her iki modelde de. Standart bir sistem. Çek çek dizaynı yine gördüğünüz gibi birkaç farklılık var. Bunda böyle Pierre Cardin logosunu da görebiliyorsunuz bu modelinde. Bunda da biraz daha geniş tutulmuş diğerine göre e, kenar kısmı. Bunda Pierre Cardin yazısını böyle dikine bir şekilde valizin üzerine kabartma olarak, yani malzemenin kendinden yapıştırma ya da monte şeklinde değil, e, yerleştirmiş. Polikarbondan üretilmiş, çok sağlam ki dayanıklılığı ve esnekliği açısından şu an çoğu ma- valiz markasının tercih ettiği malzeme bu malzeme. Pierre Cardin de e, onu tercih etmiş ki iyi zaten üst segmentte valizler hazırladığı için çok da dışına çıkamıyorsunuz bu malzemenin. E, bu model geçen sene de vardı. Hatta geçen sene Pierre Cardin'in en çok satan modellerinden biri. Bu sene farklı bu renkleri, harika renkler katmış koleksiyon içerisinde. İşte ana renkler gri, siyah, lacivertin dışında bu modeline böyle farklı güzel fosforik <clears throat> tonlar da katmış. Bu özellikle bal rengi hakikaten farklı. Ee, burada bir tane daha değişik böyle gri platin <coughs> rengi de var. Ee, elinizde böyle farklı hissettirebilecek türde valizler bunlar. Konforlu kullanıma sahip demiştik. İçini ben size göstereyim. İç kısmında genelde bu tür kalıplı valizlerde standart zaten ikiye ayrılan böyle ayraçlı bir bölme. Burada fileli bir şekilde ayrılmış bu kısmı. Burası da lastikli, kopçalı bir şekilde bu kısmı da ayrılmış. Gövdede sabitlenmiş T S A özellikli kilit. Tüm boylarda standart efendim. iki yıl garanti veriyor Pierre Cardin valizlerine. Tüm teknik aksamları bu garanti kapsamının içerisinde. Zaten sipariş durumunda garanti belgesi, faturası vesaire tüm detayları bu tür açıklamaların hepsinde içerisinde bulabileceksiniz. Ee, bunlar showroom'umuzda sergilediğimiz ürünler.
Onu da belirteyim. Size bunlar gelmeyecek. Depomuzda hiç açılmamış kolisinde olan valizler. Son bir defa kontrol için işte tekerine bakıyoruz, çekeceğine, fermuarını kontrol ediyoruz. Bir fabrikasyon, bir problem olmaması için. Onları gözetip ondan sonra şu tür bir kılıfa giydirip, kolileyip size özenle adresinize sevk ediyoruz. Aynı gün siparişleri on altıya kadar olan siparişlerde gerçekleştirebiliyoruz. E, o saatten sonraki siparişlerde e, ertesi güne kalıyor. E, valizler set olarak ya da tek tek e, internet sitelerimizde göreceksiniz. Satın alabilme durumunuz var. Muhafazası da tüm valizlerde bu geçerlidir. İç içe muhafaza edebiliyorsunuz bir matruşka gibi. Hatta şu, evet, şu set halinde şunu ben size göstereyim. Bütün boylar böyle bu şekilde iç içe birbirine geçtiği için e, evinizde de çok fazla yer kaplamayacaktır. Şimdiden sağlıklı, iyi günlerde kullanmanızı, kullanmanızı dileriz efendim.